Sismik birin bulgularına göre şu doğrultuda geçen yatay e, fay hattı kırılma karakterli bir fay olup yüksek atılımlı hareketle sismik dalgalanmalar yaratmakta ve de...
Vedesi mi kaldı be? O fay bir kırılırsa fay halimiz de bizim.
Kolay gelsin Rüstem Efendi. Bana iki bisküvi bir de peçete.
Tamam abla.
Ne seyrediyorsun? Ne diyor?
O Kuzey Anadolu fay hattında hani yatay bir fay hattı vardı ya.
Ha, şu doğrultu atılımlı fay mı?
He o işte. Sismik boşluklar varmış.
Ana, desene birbirlerini tetikleyecekler.
Buyur abla.
Sağ ol anam. Al şunu. Bugün de benim kabul günüm. Bakalım görecek günümüz var mı?
Şu bizim çayları da tazeleyiver Bülent.
Hemen abi.
İvmeleri küçük olsa da artçılar devam ediyor. Bunların önce olmadığı ne malum? Evet. Bence anı çok yakın kardeşim.
Ya doğru ya. İstanbul'u etkileyecek fay adaların on beş kilometre açığından geçiyor.
Dikey doğrultuda olursa aletsel büyüklüğü altıyı bulur vallahi.
Bence momenti de sekiz olabilir.
Doğru söylüyorsun.
Sessiz olun ya, televizyonu dinleyelim.
Şu siyah noktaların yoğunlaştığı bölgede üç milyon yaşında kırılmamış genç bir fay var. İşte asıl bundan korkuyoruz.
Yandık lan.
Sallanıyoruz.
Durun durun, bir de öbür kanala bakalım.
Bakın buradaki hatlar evet doğrultu atımlı. Ama birbirinden bağımsız. Olası bir kırılmada bir diğerini tetikleme ivmeleri çok az. Dolayısıyla İstanbul'da bir deprem olacak demek zor. <laughs> Olmaz olmaz. Tedirgin olmaya gerek yok.
Ah, yok ya, bir şey yokmuş, hadi oturun oturun. Ödümüzü patlattılar ya.
Yiyin Allah aşkına kız, kalmasın.
Ay anam, iştah mı kaldı deprem yüzünden?
Vallahi geceleri gözüme uyku girmiyor. Ha oldu ha olacak.
Ay kendim için korkuyorsam ne olayım? Ya el kadar bebeler?
Korkma anam korkma. Bu sismik boşlukların P dalgalarıyla sekiz dalgalarıyla hiç ilgisi yok.
Aa abla televizyon.
Tabii bunu söylemek kolay değil. Fakat bu hareketlenme beni çok korkutuyor. <clears throat> Verileri üst üste koyunca İstanbul ne yazık ki hem de çok yakında, hem de çok büyük. Ne yapalım? Dost bilim adamı acı söyler. İşte İstanbul.
Hem büyük hem yakında.
Aa! Durmanın zaman değil, kalkın gidiyoruz.
E, abla sehpayı toplasaydık bari.
Enkazdan temiz mi çıkacaksın? Yürü yürü.
Yürü. İnşallah yıkılmadan kaçarız.
Hayrola Zahide bu nereye?
Deprem çok büyük.
Şimdi olacak.
Oldu olacak. Kanal sekiz söyledi.
Yok be abla korkma. Sen Kanal üç seyret bak ne diyor.
Orada ne diyor?
Aç seyret hala diyor.
Bakayım ne diyor.
Ay vallahi.
Sakin olun lütfen. Yok öyle bir şey. Şu fayı görüyor musunuz?
Evet görüyoruz. Evet.
Ha, bu doğrultudaki fayların karakteri düşey atımlı ve zaten faal durumda değil. Gerek sismik bir ve gerekse M T A verilerinde gösteriyor ki yok böyle bir şey.
Ah. Ay yiyin kız.
Şimdi olmayacak mı yani?
Ya duymadın mı? Oğlum boru değil, koca bilim adamı bu ya.
Ulan olacak diyen de boru değil, o da bilim adamıydı.
Bence de olmayacak abi.
Ya Marmara Denizi böyle düşey atımlı faylarla dolu. Hersek deltasındaki çatlak yok. Delta olsa...
Yok lan sismologlar öyle demiyor.
Geçen gün eniştemin bir sismolog arkadaşı var, o söylemiş ona. Nusret demiş, fay zonları gayet normal seyrediyor demiş. Adam kendi elleriyle ölçmüş ya.
Ulan eskiden ne güzel yayıla yayıla oynuyorduk şu tavlayı. Şimdi bir ayağımız kapıya bakıyor.
Ya.
Çok sinirliyim. İsmi lazım değil, kanalın birinde bir adam deprem yok diye halkı rehavete sürüklüyor. Buyurun, en son harita. Daha şimdi kendim çizdim. Bakın şimdi şurada bir dalga var. P ve sekiz dalgaları. İşte bunlar İstanbul'u yerle bir edecek.
Durun, panik yapmayın. Bir dakika.
Durun durun. Bunlar bilim adamı değil, şarlatan. İstanbul nere, ora nere? Göz var, izan var. Yeni bir harita var bakın. Olmayacağı ne kadar açık.
Peki şimdi ne olacak?
Ne olacağı var mı? Bu gidişle hepimiz ruh hastası olacağız. Kapat lan şu televizyonu.
Ya kapatmasın, olup biteni görürüz. Deprem olursa binlerce insan ölecek abi.
Oğlum trafiği, zehirlenmesi, kuduzu, ölümlere alışığız artık. Hiçbir önlem almadan depremle yaşamaya alışmalıyız demeleri de bundan olsa gerek. Eh ne yapalım? Alışırız.